Muhafaza ediyor yani.
Korur, muhafaza eder yani. Bunlar soğutma tanklarımız. İşin maliyetli olan kısımları bunlar zaten. Size başlangıçta söyledim. İşin maliyetli olan kısımları zaten bunlar. Bunlar biraz fazla para kaldırır size.
Bunlar olmak zorunda zaten değil mi?
Tabii ki olmaz, olmazsa olmaz. Olmazsa olmaz.
Evet.
Kesinlikle. Akşam sağdığın sütü sabah sütüyle paçal yapıp da içeceksin.
Bu Yusuf Bey, bu
Kendi çiftliğiniz açısından söylüyorum yani.
Evet.
kapasite ne kadar burası?
Bizim kapasitemiz yetmiş ton. Şu anda işlediğim benim kırk ton. Yıl, evet.
Günlük mü? Günlük kırk ton.
Şu, an, şu anda kırk ton işliyorum ama kapasitemiz yetmiş ton. Bir ay öncesine kadar yetmiş ton full işliyorduk. Piyasaların iniş çıkışlı fiyat şeylerini ayarlamak için bizimkiler de kendilerini biraz geriye çektiler yani.
Kıstılar. Hmm.
Piyasaya mal sürersen ne olur? Adam çeker kendini, naz, naz yapar yani.
Tabii tabii doğru doğru.
Ama benim malım yok dersen gelirsin benden buradan mal istersin. Ayağıma gelirsin yani.
Evet, öyle.
Ben senin ayağına gitmem benim malım var diye yani.
Hmm.
Maz az yaparsan, iyi yaparsan adam senin ayağına gelir. Bu sefer istediğin fiyatı verir.
Tabii doğru.
Yusuf Bey, bu kaç kiloda bir kilo beyaz peynir yağlı çıkıyor?
Tamamen, tamamen müşteriye dayalı bir şey. Sen müşteriye o peyniri iki yüz liraya satabiliyorsan yedi kilodan da yaparsın.
Evet.
Ama sen müşteriye iki yüz liraya satamazsan, yüz elli liraya satarsan kilosunu yedi kilodan yaptığı zaman o peyniri sen zarar edersin. O işin içinden çıkamazsın.
Evet. Evet.
Bu sefer ne yapman gerekiyor? Bir kilo aşağı çekmen gerekiyor. altı kilodan yapman gerekiyor. Bu ustala ilgili bir şey. Usta elin
Yani yağ, yağ mı alıyor? Nasıl altı kiloda şey düşüyor altı kilo?
Su oranı çok oluyor.
Ha, su oranı.
işleme oranıyla ilgili, işlemeyle ilgili, peyniri, sütü çalışmayla ilgili yani bu randımanı arttırmak yani.
Hı. Evet.
Hmm.
Fazla sıkmak, az sıkmak gibi değil mi?
Randıman dediğim o altı kilo yedi kilo. Nasıl?
Fazla sıkmak, az sıkmak gibi bir şey mi?
Onun gibi bir şey diyebiliriz yani. Evet.
Evet.
Onun gibi bir şey diye. Isı derecelerini oynarsın. Kaynama derecelerini oynarsın. Randımanı yükseltmek için. Yani içeride işlemi arttırırsın. Deleme dediğimiz işlemi arttırırsın.
Hmm.
Buyurun geçin, geçelim içeriye.
Isıl işlemle her şeyi yapıyor. Kaynatılıyor.
Tabii, tabii ki buharla. Tabii ki buharla. Orasını da göstereceğim size. Şu soğutma tanklarından biz soğutuyoruz sütleri. Şunlar bizim dinlendirme tanklarımız. Bu az önce size dediğim çift katlı.
Evet.
Bunun aynı bir katta içinde var. Bu kadar bir bölümünde neydi o? Ee, izocam mıydı? Neydi o?
İzocam.
Evet.
Ha, şu şeyden var yani. Koruma şeyinden var bunun içinde yani.
He he, izocam.
Ha. Buna atıyoruz bir gün önceden sütü. Yarın sabahki benim içeceğim süt hazır. Bu arabalardaki gelen süt eğer sıcaklığı uygunsa dört derece ise direkt bunun içine basıyor çocuklar. Gıda mühendisinin de bir yardımcısı var. Direkt onun içine basıyor. Uygun değilse on altı tonluk bir soğutmam var. Onun tarafta bir altı tonluk soğutmam var. Biraz daha soğutup dört dereceye getirip bunun içine atıyorlar.
Hmm.
Sabah ben başladığım zaman hiç süt falan beklemiyorum. Benim sütüm hazır buradan. Alıyorum direkt üretime. Buyurun gelin.
Estağfurullah.
Çiğ sütüm buradan dışarıda hazır. Yarınki içeceğim sütüm kırk ton sütüm var. İçeri almak istediğim motorum bu. Ufak bir hortum yardımıyla oradan bağlıyorum. Bu motor bana içeri kaynama kazanlarına getiriyor sütü. Laboratuvarımız süt analiz laboratuvarımız. Antibiyotik, yağ oranı, su oranı hepsini tabii tabii ki hepsini gıda mühendisimiz var.
Aldığınız sütlerin antibiyotiğini ölçüyorsunuz.
Gıda mühendisimiz hepsini detaylı ne yapmamız gerekirse A'dan Z'ye hepsini yapıyor. Bu arkadaşımız da gıda mühendisinin yardımcısı. Birlikte
Merhaba.
Merhaba, nasılsınız?
elinden geleni yapıyorlar yani. İyi abi, sen nasılsın?
Analiz yapılmadan bir şey üretmiyorsunuz değil mi?
Eyvallah. Kolay gelsin.
Buyurun. Gelir mi hemen daha? Şey hemen abi. Beytat fark etmez. Burada ne varsa ona yap. Beytat, Karababa fark etmez. Burası peynir üretim alanı. Şu anda arkadaşlarımın yaptığı iş sütü mayaladıktan sonra keleme haline geliyor. O kelemeyi kırıyor. İnce bir tel var. O telle gösteriyorum. O telle kırdıktan sonra şu anda suyunu çıkarıyorlar. Peynir altı suyu dediğimiz olay var ya. O yeşil gözüken peynir altı suyu. Randımanı bu işlerimi yaparken de ayarlarsın yani. Az önce dedik ya altı kilo yedi kilo diye.
Evet.
Şu işlemi yaparken de ayarlarsın yani.
Hmm.
İki sefer dönüyor arkadaşlarım. Teknenin başında komple bak karıştırıyorlar hep. Buyurun.
Ustam şurada bir soru sorabilir miyim?
Buyur.
Şu artan suyu değerlendiriyor musunuz?
Tabii ki o sudan, peynir altı suyundan krema yapıyoruz. Burada krema makinesi var. Kremadan sonra da lor yapıyoruz. Daha iki tane, daha iki tane ürün çıkıyor o
Aynı bu sudan.
Aynı su
sudan.
He,
değerlendiriliyor yani, atılmıyor.
İki tane ürün çıkıyor daha o sudan.
evet. Ekmek şeysinde kullanılırsa nasıl olur?
Nasıl?
Ee, mesela hamur işlerinde kullanılırsa diyelim ki çörek gibi
Kullanılır ama bu risktir. Hamur işlerinde bu farklı bir üründe kullanmak risktir yani süt mamullerine.
risk, evet,
Çünkü soğuk hava olmadığı zaman bu fermentasyon devam edecek, çalışma devam edecek, bozar yani kullandığın malzemeyi.
bozar.
Çok bilinçli kullanmak lazım.
Evet.
Hani günlük tüketilecek bir şeyse sıkıntı yok. Günlük tüketilecek bir şeyse sıkıntı yok.
Sıkıntı yok. Anladım. Maşallah.
Tabii yavaş yavaş onları karıştırıyoruz. Şu anda bak yumuşak bir doku var.
Yusuf Bey, tuzu nasıl katıyorsun?
Nasıl?
Tuz, tuz, tuz.
Tuzu mu?
Ha.
Tuzu kalıp haline getirdikten sonra katıyorum. Bakın ilk baştan bu bölümü aldım ben sütü. Aynı işlemleri yaptım. Peynirin oluşumunu sağlamak için üstüne ağırlık koydum.
Şu an dip, dipte peynir var.
Evet, şunun altında peynir var. Bunların altında peynir var.
Evet.
Onları keseceğim. Kestikten sonra salamuraya yatıracağım. Tuzlu suya yatıracağım. Bu tuzlu suya yatırdıktan sonra da ne kadar o benim şeyime bağlı mesela. Sen az önce dedin ya sert peynir. Mesela iki sene sonra açacağım diyorsun ben. İki yıl sonra açacağım diyorsun tenekeyi bak.
Evet.
O zaman biraz daha fazla tuz kullanıyorum.
Evet.
Üzerine tekrar gene tuz atıyorum ben bunu. Salamura sadece yeterli gelmiyor yani.
Evet.
Tekrar gene üzerine tuz atıyorum. Ne kadar tuz atıyorum? Yaklaşık dört tekneye yirmi beş kilo tuz atıyorum. Tekne başına altı kilo tuz atıyorum. altı kilo.
Hı.
Üzerine tuz atıyorum peynirin yani. Sabaha kadar o tuzu sabah, evet zaten başka hiçbir şey yok yani.
İki yıl dayanabilmesi için.
Onu ayakta tutan iki yıl durmasını, bozulmadan durmasını sağlayan şey tuz.
Evet. Tuz.
İki yıl bozulmadan durmasını.
Abinin sorduğu mesela şu kıvamdayken tuz katsak ne olur?
Evet. Yok, olmaz.
Yani olmama nedeni nedir?
Abi sıkar kendini, teleme sıkar. İstediğin peyniri yapamazsın. İstediğin malı çıkaramazsın ortaya.
E, bozar.
Tabii istediğin malı çıkaramazsın ortaya.
Kimyasalı onu bozar.
Tabii. Klasik peyniri çıkaramazsın ortaya yani.
Anladım. E, abinin kafasında öyle bir soru işareti vardı, onun için sordu.
Tabii yok. Buna tuz katarsan istediğin peyniri çıkaramazsın. Şu anda zaten iki derece, iki bome tuz var bunda. Sütün iki bome tuzu vardır.
Zaten kendi şeysinde.
Aynen. Sütün kendi içinde hayvandan direkt gelen yani.
E, e, glikozun, tuzun, yani zaten her meyvede, her şeyde olması gereken bir şey.
İki bome. Aynen. Aynen. Aynen doğrudur. Kaynama kazanlarını görmek isterseniz buyurun gelin.
Evet.
Kaynama kazanlarını göstereyim. Bunlar bin beş yüz ile bin altı yüz kilo arasında süt alırlar. Farklı şirketlere yaptırdığımız için öyle yani yüz kilo fazla
Yani her birisinin ona göre ağırlığını daha fazla mı koyuyorsunuz?
ağırlığını koymamın sebebi patronun benden istediği yumuşak peynir mi yapmamı istiyor bugün, sert peynir mi yapmamı istiyor. Üzerine koy, koyduğum ağırlık ona göre belirliyorum.
Bunu, bu su ölçülü mü yoksa kova ölçülü?
Ölçülü değil, kasa dolana kadar. Bunda otuz litre su var bir tanesinde şu anda.
He, evet.
Ölçülü değil yani bunları biz sabah peynir de koyuyoruz.
Anladım.
Biraz sonra oraya da geçeceğiz, onları da göstereceğim size. Bunların asıl ne işe yaradığını onları da göstereceğim size.
Evet. İnşallah.
Bazı arkadaşlar bazı üretimlerde mesela büyük bidonlar yapar. Şu iki tenekenin olduğu gibi bidonlar yapar. Paslanmazdan veya plastikten. Bunların yerine bidonları koyarlar. Ama ben ona karşıyım. Neden karşıyım? Bu işte olmazsa olmaz temizliktir.
Evet.
Herkes aynı kafada olursa sıkıntı yok.
Hijyen çok önemli.
Ha, herkes aynı kafada olursa sıkıntı yok. Ama bazı arkadaşlar işine dikkat etmezse, bunları temizlemezse bundan süzülen pislik, bundan süzülen pislik altından yani şeyleri şu alttaki peynire, telemeye sızacaktır bak şuralardan bu suyla birlikte telemeye sızacaktır.
Anlıyorum, evet. Doğrudur. Doğrudur.
Peynirde mikrop kaptı mı sayma.
Doğrudur.
Peynirde mikrop kaptı mı sayma abi. Buyurun.
Arkadaşlar burası süt kaynama ünitemiz. Ben burada bir seferde on ton sütü bir kere te pişiriyorum. iki buçuk tonluk bu tanklarım benim. Kaynama kazanlarım. on ton sütü bir kere te pişiriyorum.
Niye kaynatıyorsunuz usta?
Pastörize yapıyorum. Pastörize.
He.
Tabii sütü pastörize yapmadan nasıl
Evet.
peynir yapabiliriz? Pastörize olmadan peynir yapamazsın yani. Yani altmış beş dereceye minimum.
Ya biz ılık olarak yapmayı...
Yok. İçeriye gönderdiğin derece farklı.
Hı.
Burada o süt altmış beş dereceyi görecek. Çiğ süt.
Evet.
altmış beş derece gönderecek. İçerideki gönderdiğim sıcaklık da o ustaya bağlı. Sizin istediğiniz, patronun istediği peynire bağlı. İçeri göndereceğim sıcaklık da.
Şimdi diyelim ki mesela en asgarisi on tane hayvanım var.
Bir de hava şartlarına bağlı yani.
elli kilo sütüm var. Onu da tekrar kaynatıp o şekilde mi mayalamamız lazım?
Tabii ki öyle, tabii ki öyle. Ama yani böyle bir sistemde on tane hayvanın sütünü
Yani altmış derecede kaynatıp soğutmaya bırakıyor muyum biraz?
tabii ki öyle, tabii ki öyle.
Kaç derece soğuduktan sonra maya atıyorsunuz?
Çiğ, çiğ. Şimdi ben otuz beş derecede mayalıyorum ya bunları. İçeriye otuz beş derece gönderiyorum.
Evet.
Buradan altmış beş derece gelen sütü orada eşanjörüm var. Eşanjörden, eşanjör sayesinde soğutuyorum.
Soğutuyorsun biraz. otuz beş dereceye indiriyorsun.
Düşüyor. Teknelerin içine otuz beş derecede mayalama yapıyorum.
Evet.
Eğer sen bu sütü hayvandan çıktığı gibi otuz beş derecede mayalarsan peynir yapamazsın.
Allah.
O altmış beş dereceyi görmeden peynir yapamazsın.
Bozulur.
Teknede peynir olmaz zaten. Daha kabarır kabarır gider yani. Kabarır kabarır gider yani.
Evet. Anladım.
Sistem saatte on yedi on sekiz ton süt içeriye gönderecek, kaynatıp içeriye gönderecek olan bir sistem.
Evet.
Saatte on yedi on sekiz ton süt içeriye gönderecek olan bir sistem. Eşanjörlerimiz, kaynama kazanlarımız, bunlar tip tanklarımız. O kadar önemli değil. Bunlar basit şeyler.
Bunlar full otomatik değil mi? Kaynıyor. O istediğin yere götürüyor.
Yarı otomatik diyelim.
Yer otomatik.
Full otomatik değil, yarı otomatik diyelim.
Müdahale ediyor.
Full otomatik olması için şunun, şu panonun hepsinin daha büyük bir alanda pastörizatör dediğimiz olay var. Pastörizatörde toplanması lazım. Hepsinin full otomatik olması için. Pastörizatör kendisi başlar alma. Burada kaynamalarda ufak bir hata oldu. Dereceyi tutmadı, tık keser bana, sıralayıp bana keser, sütü geri gönderir pastörizatörde.
Elektrikle ısıtıyorsunuz.
Yok, buharla.
Buharla.
Buharla ısıtıyoruz tabii.
Buharı siz üretiyorsunuz.
Buharı biz getiriyoruz.
Eşanjörle.
Az önce size dışarıda kazanları anlattım ya, çift cidarlı diye.
Evet.
Bunların içinde de buhar boruları dönüyor.
İçinde boruları dönüyor. Bakır boru.
Lenfatik, evet.
Anladım.
Bunların içinde de buhar boruları dönüyor yani.
Anladım. Şurada bir soru daha sorabilir miyim?
Buyurun.
Biraz zamanınızı alıyoruz.
Estağfurullah.
Mesela şunlardan süt geçiyor.
Evet.
Bakteri yapmaması için temizliği nasıl yapıyorsunuz?
Çift tanklarım var.
Günübirlik mi?
Bakın bak.
Bu yaklaşık dört bin beş yüz kiloluk bir süt tankı, bunda kostik var. Bu kostik bunun etrafında dönüyor seksen beş derecede. seksen beş derece sıcaklıkta bunun etrafında dönüyor.
Maşallah.
Şuradan sip topu var. O sip topları basıyor tazikli bir şekilde. Bu motorlar sayesinde.
Evet.
Tazikli bir şekilde basıyor. O kazanın kenarındaki yapışan süt kaymaklarını bu çıkarıyor. Ama bu kalıntı bırakan bir ilaç. Bununla kalıntı bırakır. Onun kalıntısını almak için de nitrik asit. Nitrik asit. Bundan sonra nitrik asitini döndürüyorum yarım saat. Kalıntı kalmıyor. Nitrik asiti sadece su temizleyebiliyor. Kalıntı kalmıyor.
Evet.
Sadece su. Aynı şekilde.
Bu günlük mü yapılıyor?
Nasıl?
Bu günlük mü yapılıyor?
Her gün. Her kaynamadan sonra, her kaynamadan sonra, her kaynamadan sonra bu sistemde, bu sistemde oluşacak herhangi bir pislik senin tüm üretimini mahveder.
Her kaynamadan sonra bu işlemin yapılması gerek. Aynen öyle.
Senin tüm üretimini mahveder. A'dan Z'ye buradaki adamın en güvenilir adamın olması lazım. Beyin.
Doğru.
Burası üretimin beyni yani.
Can damarı bu.
Aynen öyle. En, en güvenilir adamın burada olması lazım.
Can damarı bu. Evet.
Yani sürekli elemanların her biri hijyen, sürekli temiz olması lazım. Muhakkak. Az önce sordum. Bir şey yapabiliyoruz. Arkadaşlar borular yardımıyla lorane var aşağıda.
Kolay gelsin.
İlk baştan kremasını, peynir altı suyundan kremasını alıyorlar.
Suyu işte gidiyor bak.
Evet.
Evet.
Buyurun gelin, onu da göstereceğim.
Ustam, bozulan malzemelerinizi nereden temin ediyorsunuz?
Nasıl?
Servis mi geliyor mesela bozulan malzemeler? Diyelim ki çürüyen malzemeler.
Ya şimdi paslanmazın, paslanmazın çürüme şansı yok.
Çünkü hepsi bu borudan, bu paslanmazdan. He.
O sıfır. Çürüme şansı, bunun çürüme şansı yok.
Evet.
Bu motorlarımız arıza yapıyor. Dükkan önünde bobinacılarımız var. Bobinacılara gönderiyoruz. Ama bir günde ama iki günde tabii ama onları ha.
O motor arızasını biliyorum. He. Normal elektrikçiyim ben.
Ya onları yap, yaptıracağım ama bu bunu yaptırdım mı bu seni de öldürür, beni de öldürür hiç. Bunu bir kere yaptırdım mı, iyi malzemeler yaptırdım mı hepimizi öldürüyor. Şu ufak arabalarımız, bugünkü yaptığım peyniri arkadaşlarım akşama toplayacaklar. Bu işe yarıyor. Bakın bu benim dünkü yaptığım peynir. Bu benim dünkü yaptığım peynir.
Maşallah.
Bir dakika.
Yarın sabah şu az önce su dolu ya işte.
Evet.
Asıl işe yaradıkları iş bu. Onların. Hmm. Yani suları hem temizlik babında hem ağırlık babında öyle kullanıyorum. Sürekli yani elimizden geçmesini istiyorum. Çünkü bunun içine peynir koyuyoruz ya.
Evet.
Peynir koyduğumuz için hep gözümün önünde. Sürekli bunların kontrolünü yapmak istiyorum. Bunlar da pis olursa aynı şekilde yani. Oradaki süt şeyinde de tüm üretime yansır.
Bozulur. Onun için.
Ama bunda ne olursa
Sürekli gözden geçtiği için bunu bırakıyorsunuz.
tabii ki.
Çok önemli.
Aynen. Sürekli bir sirkülasyon içinde yani.
Çok önemli.
Her gün gözümün önünden geçiyor bunlar yani.
Evet. Doğru.
Bunlar da yarın sabah bunları tamamlayacağız. Bunların suyunu süzdüreceğim yarın sabah. Ben şu işlemi yapacağım. Yarın sabah bunlara. Peynirin sertliğini, yumuşaklığını biraz daha ayarlamak için yarın sabah bak suyu içindeki suyu nasıl süzülüyor değil mi?
Ha, torbalara koyulmuyor. Tenekeyle bu iş yapılıyor.
Yok yok, torbada yok abi. Torbada olduktan sonra o bir yıldan sonra veya iki, iki aydan sonra yumuşak istersen iki ay sonra açabilirsin peyniri yani.
Evet.
Tenekeyi açabilirsin yumuşak peynir istiyorsan.
Bunun süresi ne kadar?
Dayanma süresi mi?
Yok yok.
Şu yaptığım işlemin.
Şimdi şimdi çevirdiniz ya.
Tamam.
Evet.
Suyunu süzdürmek için çevirdim. Ben eğer yumuşak peynir istiyorsam bunu yarım saat içinde tekrar geriye kaldırmam lazım. Süzülmüştür o içindeki tabii.
Daha sert istiyorsa
Daha bir saat tutarım. Ama yumuşak çalıştıysam eğer içerideki işlem arkadaşlarım karıştırıyor ya telemeyi. O yumuşak çalıştıysam isterse beş saat tut gene sert olmaz yani. Asıl işlem, asıl işlem teknede.
o işlem orada yapılıyor.
Evet, asıl işlem teknede.
Evet.
Şu acı suyu derim yani. Peynir altı suyu artık peynirin son salmış kendini. Bu bununla kapamak istemem peyniri. Eğer bununla kaparsam peynir peynir acıma yapar. Yumuşak peynirde yapmaz. Ama sert peynirde altı ay sonra başlar acıma yapma. Böyle ekşi bir yakar, adamın ağzını yakar. Peynir altı suyu. Bu suyu süzdürürüm yani.
Evet.
Burada kapatıyorsunuz artık değil mi?
Nasıl?
Burada kapatıyorsunuz.
Bunları artık yarın sabah kısmetse kapatacağız.
Su koyacaksınız.
Su koyacağız, bakacağız bakalım peynir tuz.
Bu tuzlu su mu?
Salamura tabii.
Sağlam.
Tuzunu alıp almadığına göre sabah ben kontrolünü yapacağım onları.
Eyvallah. Eline sağlık.
Afiyet olsun. Soğuk hava depomuz. Olmazsa olmaz, yapacaksınız.
Evet.
Eğer başlarsanız bu işe, niyetiniz varsa yapacaksınız, mecbursunuz.
O mecburi.
Olmazsa olmaz yani. Burası büyük bir işletme. Siz mesela on tonluk bir işletme düşünürseniz şu benim teknelerin olduğu alan size komple yeter. Kaynamasına da yeter, buzhanesine de yeter. Hepsine yeter yani.
on ton için konuşuyoruz değil mi?
Tabii on ton için konuşuyorum.
Ya su dolana kadar olan alan size size yeter.
Bu kadar ne kadar var bu size? Ne kaç metre var?
Kaç metrekare bura?
Burada burada aşağı yukarı dört yüz metrekare yer var.
dört yüz var.
dört yüz metre vardır.
Yani on tonluk için dört yüz metre yetiyor.
dört yüz metrekare evet yeter.
on ton işlemek için bütün tesis kurulabilir.
Yetiyor.
Şuradan bir bölüm bölersin. Burasını buzhane yaparsın. Buradan bir bölüm bölersin. Az önceki kaynama kazanlarının olduğu yeri yaparsın. Buradan bir şu presin olduğu yeri yaparsın. Burayı üretimi yaparsın. Öbür tarafa
Bu malzemeler hepsi bir yerde mi alınıyor hocam? Ayrı ayrı yerlerde.
malzemeleri derken
Bu tesisat.
Sistemi kuran fabrikalar kim geliyor kuruyor?
Bir firma var mı bunları gelip kuracak firma?
Onu soruyor abi.
abi bak, paslanmazcıya gidersin, ayrı yaptırmak zorundasın. Paslanmazcı hepsini yapar. Bunları yapar, kaynamaları yapar. Eşanjörü tedarik eder size. Paslanmazcı bunu yapar.
Yani,
Bunları yapan firma var mı?
Var, İptalinde var.
Gel buraya şunu kur dediğin zaman
Var, var. A'dan Z'ye sana kurar mı?
nerede?
he işte o firmayı
İptalinde var.
Kırklareli'nde.
Tabii.
he, o firmalar.
Bunun maliyeti ne kadar?
on tonluk için.
İşte bunun maliyetini ben size çıkaramam.
Doğru.
Yani ekonomik anlamda hiçbir şekilde patronlarla sormam, diyalog haline girmem. Buyur Kadir.
Doğru.
Ya keşke kalıba yarın kaç kalıp koyacağız?
Onu şeyden sormak lazım abi.
Tamam abi. Sen ona kadar ya arkadaş daha adam bakmıyor ki daha şey yapmadım. Geri yola şeye cebine. Daha güzel olsun. Tamam. Olmazsa olmazsa yarın da bakarız. Şu salamura tankımız arkadaşlar.
Burası
Peynir altı suyunu şeye dedim ya, tuz, tuzlu su vereyim dedim ya.
evet.
Oradan bunu buna hazırlıyorum. Şu kazanda karıştırıp altı çuval tuz atıyorum bunun içine. bin yedi yüz bin sekiz yüz kilo su alıyor. altı çuval tuz atıyorum. Salamura haline getiriyorum. on beş dakika yirmi dakika karıştırdığı zaman benim istediğim şeye geliyor. Salamura oluyor. Hepsini toplamak için bunun içine basıyorum. Orada motorum var. Tesisatım zaten hazır. Açtım zaman motorumu. Teknelerime hepsini teker teker arkadaşım gezdirme hortumuyla gezdiriyor yani.
Tuzu bu şekil gönderiyor.
Ya o senin elinde olan bir şey.
Çok hoş bir sistem.
O senin, el, senin elinde olan bir şey. Ama bu işi yapacaksanız bu da olacak.
Evet.
Bu da olacak.
Aynen.
Ama dediğim gibi bu paslanmazcıya gittiğiniz zaman böyle bir şeye biz gönül verdik. Yapmak istiyoruz. A'dan Z'ye bize kurar mısın? Kurar.
Firması gelir artık gereken neyse.
Aynen, aynen, aynen.
He, bir otomatik var, bir yarı otomatik var.
Ama size bir tavsiye, size bir tavsiyem, eğer bu işi yapmak istiyorsanız bu işi yapacak olan ustanız Makineleri kurmaya başladığınız zaman yanınızda olsun.
Evet.
Makineleri o az önce dediğim ya kaynama kazanlarını falan.
İlk önce iyi bir usta tutmak lazım. Her şeyin başı o.
O adam, o adam tamam mı? O makineler kurulurken orada olması lazım usta. O işi yapacak olan, peynir işleyecek olan usta orada olması lazım.
Doğru. Şimdi bu sistemin tümü olursa sen olmazsan her şey boş. Bu bu.
Ya her şey, her şey boş diye bir şey yok. Alternatifsiz insan yoktur piyasada.
Ya yo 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 ben e, illaki şahsınız değil.
Ama usta olmadan da olmaz. Tabii tabii tabii.
Yani bu işi bilen ilk iş o usta.
Aynen. Evet. Evet. Tabii ki öyle. Tabii ki öyle.
Çünkü yönetici o, idareci o, sevk edici o.
Tabii ki öyle. Tabii ki. Sen ustadan ne istersin? Usta dersin bana yüz elli kilo sütten peynir yap.
Evet.
Sen patronsun, parayı basansın. Sen bunu istersin. Son zaman onun çıkardığı mala da bakarsın. Dersin kardeşim ben senden böyle bir mal istemedim. Veyahut da usta dersin eline sağlık, Allah razı olsun.
Doğrudur.
İstediğin malı yapmışsın. Peynir altı suyu geliyor bak şu krema makinemiz. Bak oradan çok hafif bir çeşme gibi akıyor.
Evet.
O suyun kremasını alıyor bak.
Evet.
O suyun kremasını alıyor. Kremasını aldıktan sonra bunlar lor kaynama tankları. Arkadaşlarım bunları seksen beş ile doksan derece arasında kaynatıp bak bunlar lor. Evet.
doksan beş, altmış sekiz, otuz yedi.
Aynen aynen. Aynen.
Evet.
O dereceye geldi mi kendi otomatik zaten akıyor.
Normal ben bunları tamir edebiliyorum. Öyle granül makinalarında falan.
İyi, güzel.
Ben aslında emekli imam hatibim ama bu da benim Çorlu'da bile seksen yedide alay elektrikçisiydim.
Ama bu kolay bir iş değil yani. Bravo ya.
Değil değil ama anlıyorum ben, yapabiliyorum.
Bravo ya. Tamam, bravo ya. Bravo. Bunları kaynama kazanlarında kaynatıp lor haline getiriyor. Loru suyu süzüldükten sonra arkadaşlarım bunları kovalara dolduruyorlar. Kovalara koyuyorlar yani. Satışa hazır. Bu anında yani günlük dönüyor yani. Günlük para haline geliyor bu yani. Beyaz peynir gibi değil.
Evet.
Beyaz peynir iki ay sonra en iyi ihtimalle iki ay sonra paraya döner. Şurada çektiğimiz krema kovalara koyuyoruz onu buzhanede. üç dört gün bekledikten sonra, dinlendikten sonra ileride bir tereyağı ünitemiz var.
Evet.
Tereyağı ünitemiz var. Buradan çıkan kremayı bir tereyağı makinesi var. O tereyağı makinesinin içine boşaltıyoruz. Orada iki arkadaşım var. O hazırlıyor makine kendisini. Alıyorlar içinden çıkan tereyağı. Tekrar buzhaneye koyuyorlar. Bir arabacık üstüne yuuyorlar onu mezar gibi. Kusura bakmayın. İki gün sonra tekrar başlıyorlar bir daha. Yarım kiloluk mu istiyorsun? Bir kiloluk mu istiyorsun? Ambalaj yapmaya. Yani buradan çıkan kremayı tereyağı haline getiriyoruz. Peynir altı suyundan tereyağı üretiyoruz yani.
Maşallah. İyi üretiyorsunuz. Ayrıca tereyağı üretiyor musunuz?
Yok, sütten her, sütten herhangi bir şey çekmiyoruz hiç.
Sadece sütten. Evet.
Sütün tamamı peynirin içinde.
Bu da çok güzel bir bilgiydi. Allah sizden razı olsun.
Evet.
Yusuf Bey, lavabo var mı dışarıda gidebileceğimiz? Yoksa
Lavabo var. Dışarıda değiller. Gel.
İçeride mi? Yok, o zaman şeyde
Yukarıda ben şey uzak değil yani burada. Buyur gel. Buyurun.
yok.